Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için hem pratik, hem lezzetli, hem hafif, hem vegan, hem de vejetaryen bir tarifimiz var. Deniz börülcesi yapıyoruz. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Deniz börülcesi için kullanacağımız malzemeler bu şekilde, gördüğünüz gibi yedi demet deniz börülcemiz var. Bunlar biraz küçük. Normalde biraz daha büyük oluyor demetler. Ama bizim buradaki deniz börülceleri biraz daha küçük demet oluyor. Toplamda yedi demet var. Az önce tarttım, kağıtla birlikte yedi yüz gram civarına geliyor. Limon kullanacağız. Sarımsak, tuz ve bol miktarda zeytinyağına ihtiyacımız var. Buyurun başlayalım. Deniz börülcemizi güzel bir şekilde ayıklayıp yıkadık. Gördüğünüz gibi bizimkilerde biraz sarı kısmı çok. Daha bunların çoğunu aldık, temizledik. Şu an tertemiz oldu. Kaynayan suya börülcelerimizi ekleyeceğiz. Hepsini ekledik. Üzerine biraz daha sıcak su ekliyorum. Suyu az oldu. Şöyle hafiften üzerine bastırdık mı tamamdır. Kapağını kapatacağız. Kaynamaya başlayınca orta ateşte yaklaşık yedi sekiz dakika boyunca börülcemizi haşlayacağız. Börülcemiz kaynamaya başladı. İçerisine çok az tuz ekleyeceğiz. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. Hafiften de karıştırıp tekrar kapağını kapatacağız. Kapağını kapattım. Ocağımızı orta ateş yaptık. yedi sekiz dakika boyunca haşlıyoruz. Deniz börülcemizi yeterince haşladık. Hemen çıkarıp soğuk suya koyacağız. Ocağımızı kapattık. Çıkardığımız börülceleri direkt soğuk suya alıyoruz. Sıra geldi börülceleri ayıklamaya. Bu şekilde tutup kılçığını çıkaracağız. Şöyle sıyırdık ve kılçığını çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Bütün hepsinin kılçığını bu şekilde çıkartmamız gerekiyor. Şöyle tuttuk. Hafiften çekiyoruz ve kılçıklarını çıkarttık. Hepsini güzel bir şekilde ayıkladık. Sosunu yapıp hızlı bir şekilde servis yapacağız. dört diş sarımsağımızı havana koyuyoruz. Burada güzelce ezeceğiz. Sarımsağımız hazır. Buradaki borcamı alacağız. İki tane limonumuzun suyunu sıkacağız. Limon suyunu da sarımsağın üzerine alıyoruz. Ve içerisine bir çay bardağı kadar da zeytinyağı ekleyeceğiz. Güzelce karıştıracağız.
Sosumuz hafiften ağardı. Artık hazırdır. Direkt ayıkladığımız börülcemizin üzerine döküyoruz. Bu aşamada hiç tuz kullanmadık. Sadece börülceyi haşlarken kullandık. Güzelce karıştırıp tabağa alacağız. Börülce salatamızı güzelce karıştırdık. Artık tabaklayabiliriz. Efendim gördüğünüz gibi deniz börülcesi salatamız hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Efendim sıra geldi tadıma. Bu güzel lezzetin tadına bakalım. Şöyle sosuna bolca banarak güzel bir çatal alalım. Aynı spagetti makarna gibi. Ağzım sulandı. Müsaadenizle. Bismillah. Hmm. Çok güzel olmuş. Bol ekşi, mis gibi zeytinyağı. Çok güzel olmuş. Ben kendimi durduramayacağım. Videoyu kapatıp bile yerim. Son bir çatal da alalım. Çok güzel. Gördüğünüz gibi bugün sizler için güzel bir lezzet yaptık. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.